Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Beni izleyip yorum yaptığınız, beğeniye de bastığınız için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü örgü anlatımımda yine sizlerle çok güzel bir patiğin yapılışını paylaşacağım. Bu patiğim bir yaşından iki yaşına kadar giyebilir. Şöyle açılıyor patiğimiz. Bu ayak küçük olduğu için ayağımı uydurdum, içine böyle koydum patiğimin tabanını. Çok şık bir patik oldu arkadaşlar. Çok da kolay yapımı var. Şöyle önde bir bağcığı var. İnşallah beğenir. Sizler de yaparsınız arkadaşlar. Bunu yapmak için arkadaşlar bir gri rengim var, koyu gri, bir de beyaz rengim var. Bir de üç üç buçuk numara şişim var. Ben bunu kırk beş ilmekten başladım. Siz daha büyük, daha küçük yapmak isterseniz sayıları çoğaltır, azaltabilirsiniz. Şöyle biraz uzun tutuyorum. kırk beş tane ilmek atacağım şişime. Bana hala abone değilseniz abone olup beğeniye de basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Destek isteyen arkadaşlarım varsa yorumlarda yazarsa geri dönüş yaparım. Böyle kırk beş ilmek atıp geleyim şişime. kırk beş ilmeği şişime atıp bir sıra haroşa öreceğim arkadaşlar. Bir düzünden bir tersinden bir şiş ters örgü yapacağım. Bir sıra haroşa olmuş oluyor o zaman. Böyle bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Bir şişi ördüm, bir şiş daha buradan geri dönüp aynı şekilde ters örgü yapıyorum.
Bir şiş ördüm. Şimdi düzünde de tersinde de bir sıra haroşa oldu. Şimdi burası patiğimin düzü. Burada artırma yapacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmek ördüm. Bir ilmek artırdım. yirmi ilmek örüp ortada iki artırma yapacağım. yirmi bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on sekiz, yirmi ilmek olmuş. Bir artırma yaptım. Bir düz ilmek örüyorum. Artırma yeri belli olsun diye. Bir artırma daha yaptım. Ortada bir artırdım. Bir ilmek ördüm. Bir artırma daha yaptım. Şimdi devam ediyorum. Öbür tarafta da bir artırma yapacağım. Burada da iki ilmek kaldı şişimde. Bir artırma yaptım. Bir ilmek örüp kenar ilmeğini düzünden ördüm. Şimdi geri döndüm. Burada bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğin düzünden ördüm. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek ördüm. Bir ilmek artırdım. Devam örüyorum. Ortada artırma yerine kadar ters örgü yapıyorum. Burada ortada artırdığım yere geldim. Bir ilmek, buradaki tek ilmeği düz ördüm. Bir ilmek daha artırdım. Devam ediyorum. Aynı şekilde burada iki ilmek kalınca bir artırma da yapıyorum. Sonra tersinden bütün ilmekleri ters örüp düzünden bir daha artırıyorum. Sonra haroşa örmeye devam ediyorum. Bundan sonra bir kere daha artı, artıralım. Sonra görüşelim. Artırmalarım bitti arkadaşlar. Benim şişimde elli yedi ilmek oldu. elli yedi ilmeği iki sıra daha haroşa öreceğim. altı sıra haroşamı ördüm hanımlar. iki, dört, altı. Şimdi beyazımı bağladım. Beyazla devam edeceğim. altı şişte beyazla öreceğim. Beyazla tersinde ters örgü, düzünde düz örgü yapacağız.
Böyle tersinde bir sıra ters örüyorum. Bir sıra beyazdan ters örgü yaptım. Şimdi düzündeyim. Düzünde de düz örgü öreceğiz bütün ilmekleri. Bunu böyle altı şiş örelim arkadaşlar. üç tersinden üç düzünden tersi ters düzü düz örelim. Beyazımı da bitirdim hanımlar. Şimdi gri ile devam ediyorum. Düzü düz tersi ters altı şiş beyaz ördük. Şimdi burada şöyle bir işlem yapıyoruz. Beyaz ilmeği alıyoruz. Bir alttaki beyaz ilmeği tutup ikisini birlikte örüyoruz. Bunu yapamazsanız ördükten sonra iğne iplikle de dikebilirsiniz. Şöyle katlayıp. Ama bu da kolay, zor bir işlem değil. İlmeği alıyorum. Aç, bir alttaki beyaz ilmeği tutup ikisini birlikte örüyorum. İlmeği şişime aldım. Burada zaten belli beyazlar. O şişime alıp ikisini birlikte örüyorum. Patimizin şu görüntüsünü yapmış oluyoruz böylelikle. Bunu böyle sıra sonuna kadar devam edelim. Beyazımı da bitirdim arkadaşlar. Şimdi Selanik örgüsüne geçiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıp on dokuz tane ters örgü örüyorum. on dokuz ilmek. on dokuz ilmek ters örgü ördüm. Şimdi burada bir ters bir düz yapacağım on dokuz ilmeği de.
on dokuz ilmeği de bir ters bir düz ördüm. Burada da on dokuz ilmek kalıyor. Bunları da ters olarak örüyorum. Bir şiş böyle ördüm. Şimdi tersindeyim. Tersinde de aynı işlemi yapıyorum. on dokuz ilmek baştan ters örüp on dokuz ilmeği bir ters bir düz devam ediyorum. on dokuz ilmek daha ters olarak sıra sonuna kadar aynı örüyorum. Tersinden bir sıra geldim, düzündeyim. Şimdi baştaki on dokuz ilmeği ters olarak ördüm. Burada şimdi ortadaki ilmeklere geldim. Selanik yapımına başlıyorum. Buradaki düz ilmeği bir alttaki ilmeği alıp şişimin üstüne atıp ikisini birlikte ördüm. Tersleri ters olarak örüyoruz. Düzleri bir önceki ilmeği alıp şişimize atıp ikisini birlikte örüyorum. Bu kolay Selanik oluyor arkadaşlar. Şöyle de yapabiliyorlar. Şu şişteki değil bir alttaki ilmekten girip düz olarak örüp bırakıyorlar. Tekrar aynı şekilde benim öbür işlem daha kolayıma geldiği için ben onu yapıyorum. Sizler hangini yapabiliyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Düz ilmeğin şiştekini değil bir alttakini alıp örüp bırakıyoruz. Şimdi ters ilmeklerimi örüyorum. Sıra sonuna kadar örüp tekrar buraya kadar örüp geleyim. Ters ilmeklerimi ördüm. Patiğimin tersindeyim. Burada da yine düzlere aynı işlemi yapıyoruz. Tersleri ters örüp düz ilmekleri bir alttan girip ikisini birlikte örüp bırakıyoruz.
Selanik örgüsü de böyle arkadaşlar. Bunu da sekiz sıra haroşa olana kadar aynı şekilde örelim. Bu ortadakileri Selanik, kenarlarındaki haroşa olarak örüp devam sekiz sıra yapalım. sekiz sıra haroşamı bitirdim arkadaşlar. Burada da ortada Selanik'imi de yaptım. Şimdi bunları eksiltme zamanı. sekiz sıra haroşa patiğimin tersindeyim. İlk Selanik'ten başlıyorum. İkisini birlikte örüyorum. İkisini birlikte örüyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bütün Selanik örgülerini ikisini birlikte örüyorum. Kenarda bir düz kaldı. Onu ters örgü olarak devam ediyorum. Burada eksiltmemi yaptım. Geri dönüyorum. Bu ortada on ilmek oldu arkadaşlar. on ilmeği sekiz sıra haroşa örüyorum. Kenardaki haroşalar kalıyor. Ortada on ilmeği sekiz sıra haroşa öreceğiz. Burada on ilmeği şu patiğimizin üstündeki çıkıntıyı yapıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım, devam örüyorum. İki sıra oldu böyle arkadaşlar. Bunu sekiz sıra örelim. iki, dört, altı, sekiz, on ilmek. sekiz sıramı ördüm. Şimdi bitiriyorum arkadaşlar bu ilmeklerimi.
İpimi kesip bırakıyorum. Şimdi bu tarafı örerek gelmiştik arkadaşlar. Burasını devam öreceğiz. Şuradan ipimi bağlıyorum. Buradan geri dönüyorum arkadaşlar. Bu patiğimin iç tarafında düz örgü yapıyorum. Şimdi patiğimin örgülerini burada birleştiriyorum. Bu şurada dikiş olmasın diye bu işlemi yapıyorum. Burada da bütün ilmekleri düz örüyorum. Geri dönüp burada ters örgü yapıyorum. Patiğimin düzünde ters örgü yapıyorum. İç, iç tarafında düz örgü yapıyorum. Çünkü patiğimi bitirdikten sonra sayılarımı böyle geri döndürüp dikiyorum bu son sıramı.
Şimdi böyle devam ediyorum. Kenar ilmeklerin düzünden örüp geri dönüyorum. Şöyle düz örgü oluyor iç tarafında. Şimdi burada da düz örgü yapacağım. Bunu da böyle sekiz sıra örelim arkadaşlar. sekiz sıra sonra patiğimizi bitireceğiz. sekiz sıra devam, böyle düzü düz tersi ters örelim. Sıralarımı tamamladım. Şimdi patiğimi bitiriyorum arkadaşlar. İç tarafından düz ördüm, dış tarafından ters ördüm. Böyle bitirmeye devam ediyorum. Bitirme işlemini yaptım. Şöyle uzuncana kesiyorum dikmek için patiğimi. Önce patiğimin tabanını dikeceğim.
Burada beyaz ipimi biraz uzun bırakmıştım. Beyazları tutturuyorum birbirine. Patiğimi ters çevirdim. İç taraftan dikiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir dikiş oluyor patiğimizin tabanında. Burada artırma yapmıştık. Onun için patiğimiz düzgün duruyor burada dikerken gördüğünüz gibi. Tabanını dikme işlemini bitirdim. İpimi kesiyorum.
Şimdi burada içinden ip geçireceğimiz yeri dikiyoruz arkadaşlar. Şöyle iki, dört, altı, sekizinci haroşa sırasını tutarak dikme işlemi yapıyorum. Böyle böyle dikmiyorum. Üzerinden dikiyorum arkadaşlar şöyle. Şu görüntü görülsün diye. Böyle bunu sıra sonuna kadar dikelim. Dikme işlemini de yaptım arkadaşlar. Ben şurada biraz böyle açık yerler kaldı. Orayı da biraz tutturup ipi içinden geçirerek biraz şöyle çektirdim. Çocukların ayağından hemen çıkmasın patiğimiz diye. Tekrar bu tarafı da dikiyorum. Bir sefer daha böyle ipi geçirip şöyle çektiriyorum. Toplansın diye ön tarafı. Tekrar ipi buradan altına geçirip dömlettiriyorum artık. Şimdi ipimi keseyim, bağcığını yapalım arkadaşlar. Bağcığımızı da zincir çekerek yaptım arkadaşlar ben. Siz ip de bükebilirsiniz. yüz yirmi tane zincir çekiyorum. Şimdi yirmi tane oldu. yüz tane daha çekip geleyim. yüz yirmi tane zinciri çekip ipimi kestim. Sıkıştıralım, şöyle uzatalım. İpimin ucunu iğneye taktım. Şöyle iğnemle geçirdim buradan arkadaşlar. Siz çatal iğneyle de geçirebilirsiniz.
Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Eğer yaparsanız şimdiden kolay gelsin. O güzel bebekleriniz güle güle kullansın. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Örgüyle kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.